Merhabalar, Ee, koronavirüs ile ilgili bilgilendirmelere devam ediyoruz. En önemli konulardan biri koronavirüste koku ve tat kaybı. Kalıcı mı? Nasıl, e, egzersizler nasıl olabilir? Eğer e, altı haftadan daha uzun sürerse kime başvurmalıyız tarzı soruları çok aldım. Bununla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Birincisi, e, bu koronavirüsten dolayı ilk başta e, ilk belirtilerden biri koku ve tat kaybı olabilir. Çünkü e, burunda bulunan A C E iki inhibitörleri, A C E iki, A C E reseptörleri dediğimiz bölgede e, koronavirüsün tutulumu sonrasında koku ve tat kaybı çok fazla gözlemliyoruz açıkçası. Ama bu daha önceki virüslerde de vardı. Koku ve tat kaybı özellikle ilk belirti olabiliyordu. Ee, peki bu koku ve tat kaybı kalıcı mı? Nasıl geri getirebiliriz falan. Şimdi ilk başta endişe etmenize gerek yok. iki hafta kadar sürebilir. Ama iki hafta sonrasında bakacaksınız. Çok basit ayrımlar var. İşte kahvenizi içiyorsunuz. Tuzlu, yani böyle tatlı, şekerli mi şekersiz mi? Bunları ayırt edebiliyor olmanız lazım. Eğer ayırt edemiyorsanız bir kulak burun boğaz uzmanına mutlaka danışmalısınız. altı hafta sonrasında ise biz yüzde seksen yüzde doksan bir geri dönüş bekliyoruz. Eğer bu olmazsa kulak burun boğaz doktoru tarafından bazı egzersizler veriliyor. Bazı rehabilitasyon programı uygulanıyor. Ben de dilim döndüğünce bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi siz koronavirüse yakalandınız, iki hafta geçti ve kısmi e, tat ve koku kaybınız var. E, bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Ya size iki üç tane gül, limon, bunları alıp, okaliptus da olabilir. Bunları alıp böyle e, sağlam kokuları olan e, bitkileri alıp her gün on on beş saniye koklamanızı istiyorum. Bunun sonucunda sizin koku ve tat kaybınız e, geri dönüşümü daha kolay olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere e, bilgilendirmemi istediğiniz başka konular varsa aşağı yazabilirsiniz. Abone, abone olursanız mutlu olurum. Teşekkür ediyorum hepinize.